Herkese merhabalar. Bugün de sizlerle beraber EXPO 2016 Antalya Sergi ve Fuar alanında görüntülerle baş başa olacağız. Biraz sonra EXPO 2016 alanını beraberce gezeceğiz. Umarım güzel resimlerle, güzel karelerle karşı karşıya kalırız. Şu an Expo Kulesi'nin hemen altındayız. Expo Kulesi yüksek bir bina. Bu binanın tepesinden aşağı doğru şöyle indiğimiz zaman EXPO 2016 fuarı burada açıkken bu bina buranın simgesi olarak bilinen bir yer. Şimdi biraz sonra daha geniş bir alanı göreceğiz. Şu an EXPO 2016 sergi ve fuar alanının geniş bir bölümünü görüyorsunuz. Tam karşımızda büyük bir kongre merkezi. Antalya'da yapılan birçok uluslararası kongre ve benzeri seminerler, farklı çalışmalar burada gerçekleştiriliyor. Tabii bu alan 2016 yılında çok ciddi anlamda misafir kabul etti. Yurt içinden, yurt dışından. Bu sebeple çok ciddi olarak güzel bir alandı. Şimdi gün geçtikçe etkilenmiş. Misafir azlığı ve Covid-19 sebebiyle de ciddi anlamda etkilenmiş. Biz buranın biraz daha doğal güzelliklerini göstermek için uğraşacağız. Ortada çok büyük bir havuz var. Su havuzu var. Buralarda akşamları ışık gösterileri yapılıyordu. Alan çok büyük. Bu büyük alanın içerisinde birçok botanik alanında bitki ve çeşitlerinin bulunduğu alanlar bulunuyor. Tarım ve hayvancılık üzerine yapılan bazı çalışmalar da buralarda sergileniyordu. Şu an bulunduğunuz bölge Expo'da bulunan birçok güzel alandan bir tanesi, renkli bir bölge. Farkındaysanız bu bölge şöyle zannedersiniz, sanki böyle bir tiyatro girişi gibi, bir konferans salonu girişi gibi. Ama aslında burası bir WC bölgesi. Birçok alanda bulunan WC bölgeleri hep böyle renkli renkli yapılmış. Üzerleri de toprakla örtülü doğal bir alan. Bu alan yaz aylarında insanların özellikle akşam saatlerinde gelip dinlenmek amacıyla, gezmek amacıyla kullandıkları bir alan. Alan içerisinde birçok kafeterya ve benzeri yerler bulunuyor. Tabi dediğim gibi biraz bakımsız bırakılmış ve bu şekilde de şu an insanların ziyaretine açık bir şekilde devam ediyor.
Evet, şimdi de biraz uzak bir bölgeden Expo Kulesi ile beraber video çekimine tekrar başladık. Şimdi şöyle baktığınız zaman çok geniş bir alan üzerindeyiz şu an. Yavaş yavaş ilerliyorum. Bu geniş alan üzerinde ortada çok büyük bir su göleti. Tam karşıda da su gösterilerinin yapılmış olduğu insanlar için seyir terası alanı bulunan bölgeler var. Bakın şöyle yavaş yavaş çeviriyorum. Burası Antalya merkeze yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta bulunan bir bölge. EXPO 2016 fuar alanı bölgesi. Tabii en son geldiğimde çok daha canlıydı ama şu an Covid-19 sebebiyle çok daha insan misafir olarak geldiği için alan biraz daha atıl kalmış. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Karşımızda bir tane zeytin ağacı var ve bu zeytin ağacı çok yaşlı bir ağaç. Nereden anlıyoruz? Ağacın gövdesine baktığınız zaman ne kadar da kalın. Tabii bu ağaç burada büyümedi. Bu ağaç başka bir yerden buraya nakil getirildi ve buraya ekildi. Hemen arkamızda bir saat kulesi. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman böyle ileride bir çocuklar için oyun alanı olan bölge vardı. Şimdi tabii oralar kapalı. Şöyle sağa doğru çevirdiğimiz zaman yine bol miktarda bitki çeşidinin bulunduğu bir bölgedeyiz. Hemen karşımızda yine nereden bakarsanız bakın Expo Kulesi'ni, kocaman kuleyi çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bugün Expo alanını yardımcı asistanlarımla beraber geziyorum. Şu an hemen arkalarında Expo Kulesi ve alanı beraber gezmeye çalışıyoruz. Ayşe Sare, nasıl buldun?
Yani güzel.
Güzel. Fatma Nisa, sen nasıl buldun?
Çok güzel.
Güzel. Ama alan biraz çok sakin değil mi? İnsan yok, kimse yok.
Evet. Bir de koronavirüs yüzünden yani çok güzel.
Bakımsız kalmış biraz da. Evet, şöyle bakalım. Hemen sol tarafımızda yine ciddi anlamda bir güzel alan var. Bu alana da şöyle baktığımız zaman alan çok geniş. Karşımızda bazı ülkelerin tanıtım bahçeleri vardı. Onların devam edip etmediğini biraz sonra göreceğiz. Karşımızda çok güzel biraz sonra yapay bitkiler göreceğiz. Bazı hayvan figürlerinin yer aldığı bitkiler göreceğiz. Onları da yakından biraz sonra sizlerle tanıtacağım. Bakın yapılırken ne kadar güzelmiş. Hala çok güzel. Sadece biraz bakıma ihtiyacı var. Burası EXPO 2016 fuar alanı. Bundan tam 4 yıl önce öğrencilerimle ve velilerimle burayı ziyaret etmiştik. Burada tam bir gün geçirmiştik ve çok güzel anlar biriktirmiştik.
Expo alanını gezerken karşımıza çıkan bu güzellikleri size göstermeden geçmek istemiyorum. İlk geldiğim zaman da çok etkilenmiştim. Böyle sanki bitkilerle beraber bitkilerin büyümesini sanata dönüştürülen bir yer burası. Şu an karşımızda bir at ve üzerinde bir insan figürü ama tamamen bitkilerden oluşuyor. Yine hemen yanında bir yük hayvanı, onları temsilen yapılmış. Şöyle yavaş yavaş yanımdan yürürken yük hayvanları şeklinde devam ediyor. Şöyle yana doğru çeviriyorum şimdi. Yana doğru çevirdiğim zaman mutlaka fark etmişsinizdir. Tam karşımızda bir tane kervan var. Deve kervanı var. Ve deve kervanını bu şekilde yan yana siz de görebiliyorsunuz. Bir kervan temsili olarak bu şekilde yapılmış. En arkada, kervanın en arkasında bir tane insan figürü. Hemen şöyle biraz daha ilerlediğimiz zaman orada bir figür daha karşımıza çıkacak biraz sonra. O figürü de size göstermek istiyorum. Şimdi tam karşımızda elinde kelebek tutan, elinde kelebek olan bir insan figürü daha var. Evet, bu alanda siz de fark ettiniz ki bitkilerle sanki bir sanat havası oluşturulmaya çalışılmış ve bu şekilde zamanında çok daha bakımlıyken tabii ki insanlar çok beğeniyordu. Şu an gördüğünüz bu çalışmada İpek Böceği ve İpek Yolu efsanesi tanıtılıyor. Hemen yanımızda siz de görüyorsunuz. Şöyle elinde kelebek tutan bir insan temsili. Tabii ki zamanında çok güzeldi. Şimdi hala o güzelliğini yine de korumaya devam ediyor. Burada doğal alan hala koruma altında, hala bırakılmadı ve insanların ziyaretine açık bir alan. Evet. Doğal güzelliklerle sizleri baş başa bırakmaya devam ediyorum. Bakın şöyle yavaş yavaş ilerlediğim zaman biraz sonra yine az önce görmüş olduğunuz hayvan figürlerinden oluşan bir takım farklılıklar karşımıza çıkıyor. Şu anda karşımızda kocaman bir fil. Evet, burası Expo 2016 Kongres, Fuar ve Sergi alanı. Çok geniş bir bölge. Farkındaysanız. Şöyle devam ediyorum. Bakalım burada ne varmış.
Evet. Burada da çiftçiliği temsil eden, çiftçiliği anlatan figürler var. Arkada da bu figürler bu şekilde devam ediyor. Şu an Expo aracındayız. Expo aracıyla etrafımızı gezmeye, dolaşmaya, alanı yakından görmeye devam ediyoruz. Araçla gezmeye devam ederken bu bölgede daha önce fuar alanı olarak kullanılmış, birçok ilimizin tanıtımı yapılmış olan alanlardan geçiyoruz. Burada farklı farklı ülkeler tanıtımlar yaptılar, iller tanıtımlar yaptılar. Devam ederken bir taraftan da kuleye doğru yaklaşmaya devam ediyoruz. Bu arada kızlarım geziden çok mutlu oldu zannedersem. Evet. Expo Kulesi tam karşımızda. Şimdi yine farklı bir bitkiyle, bitki modeliyle karşı karşıyayız. Bu sefer de karşımızda kelebekler var. Kelebekler bu şekilde resmedilmiş. Yine burada da farklı farklı hayvan türleri yine resmedilmeye devam edilmiş. Evet, Expo alanının içerisinde ulaşım böyle sağlanıyor. Eğer isterseniz bu araçlara binerek Expo araçlarıyla alanın içerisinde gezi yapabiliyorsunuz. Karşımızda Afrika'da bulunan bazı hayvanların figürleri konulmuş. Tabii bu bulunduğumuz alanda tanıtım zamanında birçok ülkenin tanıtım bahçesi vardı. Ülke bahçeleri vardı. Bu sebeple de bunlar yapılmışlardı. Hala bu şekilde ziyaretçilere açık olduğunu görüyorsunuz. Evet, burası da çok güzel. Hemen yanımızda bulunan bazı bitkiler var. Bildiğim kadarıyla şu an tam karşınızda bulunan bitkinin adı Aloe vera. Bu bitkiden de özellikle ilaç sanayisinde çok ciddi faydalanıldığını duymuştum. Evet, karşımızda da değişik figürler var. Evet, bu bahçenin içerisinde de yine farklı hayvan türleri resmedilmiş. Şu şekilde küçük ve büyük hayvanlardan var. Çok büyük bir at resmedilmiş. Ne kadar harika bir görüntü, siz de fark ediyorsunuz.
Tabii uzun süredir ziyaretçi kabul edilmediği için alanlar ota bırakılmış. Her yer o baharın artık sonuna yaklaştığımız şu dönemde, yaz mevsimini derinden hissetmeye başladığımız bu dönemde artık otlar iyice büyümüş ve kesilmeyi bekliyorlar. Sanki bu videoları çekerken kendimi hayvanat bahçesindeymiş gibi hissettim. Birçok farklı hayvan modelini burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ama bunların hepsi bitki figürleriyle oluşturulmuş. Burası bir tanıtım bahçesi. Karşımızda bayağı büyük bir simge var. Bu da bir insan modeli. Evet. Neymiş? Ağaç diken adam. Tabi buradan şunu söylemek lazım. Ağaç dikmek, ağaç ekmek, fidan dikmek, yeşili çoğaltmak, yeşili büyütmek hepimizin bir insanlık görevi. Toplum olarak da, ülke olarak da yeşile önem vermeliyiz. Yeni nesillere bu mesajı her zaman iletmeliyiz. Yeşili korumak, hayvana saygı duymak, bitkiyi korumak, bitkiyi büyütmek, ondan faydalanmak hepimizin aynı zamanda insanlık borcu olması gerekiyor. Evet, bu şekilde buralardaki hayvan figürlerini de böyle görmüş olduk. Bakın hala alanda dolaşmaya devam ediyoruz. Dolaşırken her yerden Expo Kulesi'ni rahatlıkla görebiliyoruz. Tabi alanı gezerken her yerde karşımıza çıkan güzel renkli, pembe çiçekli, acayip güzel görüntüsü olan zakkum çiçeklerinin yakından görüntüsünü almadan geçmek istemedim. Bakın zakkum çiçekleri ne kadar güzel değil mi? Expo alanının birçok bölümünde suyun rengarenk güzelliğiyle karşı karşıya kalırsınız. Etrafınızda yürürken sağınızda solunuzda köprülerden geçerken her yerde su kütlesini bulursunuz. Suyun rengi çok hoş. Güneşin yansımasıyla beraber çok tatlı görünüyor. Evet, yürüyüş yapmaya devam ederken artık Expo Kulesi'ne doğru ilerleyeceğiz ve oradan alandan çıkış yapacağız. Videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Alanı gezerken öyle bitkilerle karşı karşıya kalıyorsunuz ki rengine hayran oluyorsunuz. Böyle ilk defa karşılaştığınız, yeni yeni gördüğünüz farklı resim, farklı renklerde bir sürü bitkiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.